Arkadaşlar merhaba. Aşağıda girdisi bir reel sayı olan bir algoritma şeması verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen fonksiyonların hangisinde a yerine iki sayısı girildiğinde eksi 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 ifadesi görülür. Yani sürekli hayır yazmış olması lazım. Şimdi a yerine iki yazdım. Limit var mı? Hayır. Bir artırırsan yani üç noktasında limit olmaması lazım. Yani hem iki noktasında hem de üç noktasında limitin olmaması lazım. Şimdi buraya baktığın zaman bu sadece iki noktasında limiti yoktur. Çünkü ikiye sağdan yaklaşırsan mutlak değerin içi pozitiftir, dışarıya aynen çıkar. Oranlarsan bir gelir. ikiye soldan yaklaşırsan mutlak değerin içi negatif olduğu için eksi alarak çıkar. Sadeleştirirsem eksi bir gelir. Sağdan ve soldan farklı yere geçtiği için mesela bu yüzden limit yoktur derim. Şimdi diğerlerinde de aynı şey ama sen D'ye baktığın zaman şimdi sen D'yi bir çarpanlarına ayır. Burası x eksi iki çarpı x artı üç bölü x eksi iki. Zaten ikiye sağdan da yaklaşsan soldan da yaklaşsan dışarı çıkardın diyelim. ikiye sağdan yaklaştım. Dışarı aynen çıkacaktık. Oranlarsan beş gelir cevap. ikiye soldan yaklaşırsan eksi beş gelir. Sadece ikide limit yoktur arkadaşlar burada. Ama üçte limit vardır. üçü koyarsan yerine altı gelecektir. O yüzden eledim. E'ye baktığın zaman bak E'yi çarpanlarına ayırdım yukarıyı. X eksi iki çarpı x eksi üç dedim. Aşağısı ise normal x eksi iki çarpı x eksi üç. Önce ikiye bir sağdan yaklaşalım. ikiye sağdan yaklaşırsan mutlak değerin içi pozitiftir, dışarı aynen çıkar. Sadeleştirirsin. ikiyi koydum yerine mutlak değeri eksi birden artı bir geldi. Eksi birden cevap eksi bir oldu bak. Şimdi ikiye soldan yaklaş bakalım. ikiye soldan yaklaştım. Ne gelecektir? Burası için negatiftir. Önüne eksi alarak çıkar. Sadeleştirirsen ne geliyor bak? Eksi bir. Ee, ikiyi yazdığın yerine ne gelecektir bak? Eksi bir dışarı artı bir diye çıkacaktır. Şimdi sadece eksi bir çarpı. Şurada değişiklik olmaz. Şunun cevabı yine eksi bir gelecektir. Çarparsan artı bir geldi. Yani ikide limit yok. Peki üçte limit var mıdır? Aynısını üçe sağdan yaklaşayım. üçe sağdan yaklaşırsam bak sadeleştirirsem bir gelecektir. bir bölü birden şurası bir geldi. üçe soldan yaklaşırsan şu işlemin cevabı eksi bir gelecektir. üçte de limit yok. Bu yüzden cevap Edirne'dir.